Hakan Bey, nasıl geçiyor fuarımız?
otuzuncu fuar oluyor bizim firmamızın. Yani on beş senedir katıldığımızı varsayarsak otuzuncu fuarımız oluyor. Yani şimdi nasıl geçiyor? Belli olmuyor fuarlar ama bir kalabalık var. E, bu kalabalık tabii herkese bir şekilde yansıyor. Ha kötü mü? Hayır. Çok çok iyi mi? Hayır. Şartlara göre e, iyi olarak değerlendirebiliyoruz.
İhraç pazarlarında durum nasıl? Siz çünkü sektörün önde gelen ihracatçılardan birisiniz. Özellikle alyans kategorisinde. Global pazarları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi pazarlarda biraz düşme görüyoruz. Bu savaşın etkilerini görüyoruz. Yeni oyuncular çok sahaya girmiyor, bekliyorlar. Eski oyuncular da temkinli diyebiliriz. Yani dikkat ediyorlar tabii. Savaşın büyüme ihtimali var, nükleer savaşa dönüşmesinden de konuşuluyor. Ee, şimdi Rusya'nın bazı dört tane böl- bölgeyi ilhak etmesi, dolayısıyla Ukrayna'nın NATO'ya girme ihtimalinin olması gibi konular bütün dünyayı ilgilendiriyor. Ee, altın fiyatlarında da belli bir seyir gidiyor. Ufak tefek dalgalanmalar var. Yani aslında belirsizlik var ama buna rağmen sektörümüzün dinamizmi gerçekten e, ülkeyi bir yerlere taşıyor. İhracat devamlı artıyor. Bu fuarı değerlendirecek olursak çok yabancı var. Gerçekten çok yabancı var. Ama şeye de çok, yani yüzde elli yabancı alıcı, yüzde ellisi de üretici. Bu fuarda benim çok dikkatimi çekti. Ee, bu da biraz tabii yani know-how'umuzun dışarıya doğru yavaş yavaş gitmesine sebep veriyor gibi geliyor bana. O yüzden e, şeyleri baktım. O kadar çok kalıpçılar oluş, oluşmaya başladı ki biz dışarıya bitmiş mücevher yerine kalıp mum satmaya başlıyoruz gibi geliyor bana. Ee, bu da yani mücevherci arkadaşlarımızın ve bizlerin işlerine sekte vuracağını düşünüyorum. Biraz daha akılcı gitmeliyiz. Yani Hintlilere çok e, montür satıyorduk. Şimdi Hintliler bizim rakibimiz olmaya başladı. Ya buna dikkat edersek birazcık e, böyle know-how'umuzu çok dışarıya e, göndermesek daha iyi olacak gibi geliyor bana.